Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir Hay Day tasarım videosuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Beni soracak olursanız iyi diyelim, iyi olsun. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi daha önce de bu tarz videomuz olmuştu. Sevilen bir videomuz arkadaşlar. Farklı farklı tasarımları inceleyeceğiz. Evet, lafı çok fazla uzatmayacağım. Öncelikle videoya like atıp yorum yapın arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın. Satış videoları gelecek çünkü. Evet, lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet, öncelikle şöyle güzel bir dekorumuz var. 178 level. Bu kendi çiftliği mi, başkasının çiftliği mi onu bilmiyoruz tabii ama gayet güzel, başarılı olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence güzel olmuş. Evet, böyle sade, yani beleş, ucuza mal olmuş bir şey var, dekor var. Hatta şurası böyle bir nasıl desem 3 boyutlu, 5 boyutlu mu, 10 boyutlu gibi bir şey olmuş. Hatta 3 boyutlu bile değil. Gayet güzel olmuş yani. Düşünce güzel. Eline emeğine sağlık. Ben gerçekten yani bunlar herkesin bilgi ve şeyine bağlı, nasıl diyeyim, becerisine bağlı. Gayet güzel yapanlar var. Çok güzel çiftlikler var yani. Bu da böyle ucuz ama kendi çapında güzel olmuş. Evet, gayet güzel olmuş bence. Yani başarılı. Yani insanlar istedikten sonra her şeyi yapabiliyor yani. Yalnız buraya acayip şekilde bu mavi yol patika olanlar var. Buraya acayip ondan harcamış. Yani güzel bir elmas harcamış yani. Evet, diğerine geçelim hemen. Evet, bu da böyle farklı bir desen olmuş. Farklı bir dekor olmuş. Yani bunun da eline sağlık. Basit ama güzel bence. Çok fazla bir söyleyecek bir şey yok ama yapmak isteyenler bu desenleri buradan bakıp da buna benzer şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine böyle bir ucuza mal olmuş. Yani masraftan biraz kaçmış ama kendi emeğiyle yapılan bir şey. Güzel. Yani farklı bir desen yapmış kendince. Yani paran altınınız olmasa da yani yapabileceğiniz şeyler olabiliyor arkadaşlar. Yani illa altın olması şart değil. Tabii altın olursa daha yani güzel şeyler yapabilirsiniz ama altın olmadan da yani gayet güzel şeyler yapanlar var. Evet, bu da yani farklı bir yine bir ağaç yapmış. Aralara bu şelale şeyinden koymuş. Güzel, bu da farklı yine kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani diğer çiftliğin dekorları nasıl bilmediğimiz için biz sadece buraya yorum yapıyoruz. Güzel yani, fena değil. Evet, yine bir 3 boyutlu mu 5 boyutlu mu ne bir dekor var önümüzde. Yani bu, yani baktığınız zaman gerçekten böyle 3 boyutlu duruyor yani. Şu merdivenlerin böyle yani yukarıdan aşağı doğru bildiğin yani 3 boyutlu gibi olmuş.
Dediğim gibi buradan videoyu durdurup kendinize bu şekilde dekorlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için böyle dekorları videolarda paylaşıyorum. Eline emeğine sağlık tekrar. Evet, devam edelim hızlı hızlı. Evet, yine bir 3 boyutlu, yani bu moda mı oldu acaba <laughs> bizim bilmediğimiz. Gayet güzel. Yani burada ördek şeyler var. Güzel yani, 3 boyutlu demek ki güzel oluyor. Ben de deneyeceğim aslında. Hiç denemedim. Bir bölüme deneyeceğim bakalım. Güzel olursa öyle bırakırız. Evet, yine evin bölgesine şöyle bir yıldız yapmış. Ondan sonra sol tarafta yollar falan filan var. Yani dediğim gibi bunlar ucuza mal edilen, bile bile bunları seçiyorum ki sizler de yani çok fazla böyle şatafatlı olanları seçmiyorum ki sizler de buradan bir şeyler kendinize yapabilirsiniz diye. Yani zengin çiftlikleri de var ama yani onları sizlere çok fazla paylaşmak istemiyorum. Bunlar yani mütevazi, böyle ucuza mal edebileceğiniz çiftlikler arkadaşlar. Evet, bunlar işte <laughs> az önce dediğim gibi bunlar pahalıya mal olan çiftlikler arkadaşlar. Bu yollar yani bir tanesi 8 elmas. Buraya bir dünya elmas almanız gerekiyor. Bundan işte bende her biri yani 1000 tane falan var bu sarı yol veya mavi yollar. 8 elmas olduğu için bunları bu kadar yapmak çok elmasınızı alır. Yani en az bir 4-5 bin elmas harcamanız gerekiyor. O yüzden bunlar az önce de dediğim gibi pahalı çiftlikler arkadaşlar. Bunlardan çok fazla paylaşmak istemiyorum sizlere. Sizler de bir şeyler yapabilmeniz için. Çünkü herkesin elması yok. Olsa da yani bunları harcamak istemeyebilir. Oo aga, çok iyi olmamış mı ya? Harbiden yani bence çok güzel olmuş ya. Yani eline emeğine sağlık, süper olmuş. Kiminse bu, kim yaptıysa yani becerikli ve kabiliyetli biri demek ki. Gayet güzel olmuş bence. Yani şöyle baktığımızda süper. Gerçekten eline emeğine sağlık. Bu da yani dediğim gibi bu yollar burada yine masraflı. Ama diğerleri saman balyası. Öyle çok fazla pahalı bir şey değil. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yine ucuza bir çiftliğimiz var burada. Ucuza mal olmuş yine. Yani burada toplasan yani 100.000 altın <laughs> tutmaz herhalde. Yani süper ucuza yapmak, o da bir başarı yani bence. Bu arada arkadaş burada derbiye girmiş ama bu pasta görevi yapılır mı abi ya? Yani bilmiyorum ya, bu 13 tane bir de. Yani ondan sonra mahalledeki herkesi kanser ediyorlar. Yani böyle <laughs> görev alarak.
Ondan sonra sorunlar çıkıyor derbilerde. Yani böyle görev alınmaz yani. Neyse, konumuz bu değil ama söylemiş olalım. Evet, çiftlik dediğim gibi ucuz ama kendi çapında güzel bir şeyler yapmış arkadaşımız. Onun da eline sağlık. Oo aga, harbiden de çok güzel olmamış mı yani? Ben çok beğendim bunu. İlk gördüğümde de hoşuma gitmişti yani. Bu bildiğin yetenek yani abi. Ya bu hem yetenek hem de biraz kafayı beyni çalıştırmak gibi bir şey yani. Süper olmuş bence. Eline emeğine sağlık. Bunu yani alıp bunu yapabilirsin. Yani bunda hem altın harcamazsın hem de gayet güzel bir dekorasyon yapmış olursun. Yani bence bunu buradan alıp siz de yapabilirsiniz örnek olarak. Evet, devam edelim. Burada bir yengeç var. Bu da dediğim gibi ucuz ama gayet başarılı, gayet güzel, gayet şık olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok zaten. O yüzden hemen bunu geçiyorum. Evet, çiftliğe yakışır bir dekorasyon olmuş. Horozlar. Gayet güzel olmuş burada. Dediğim gibi bu da öyle pahalı bir çiftlik değil. Tamamen kendi becerisiyle yapılmış. Sadece bu altın duvarlar biraz altın tutabilir. Onun dışında para tutacak bir şey yok. Bir de bu yollar bayağı bu alanı kapladığı için bunlar fazla gidebilir. İstanbul. E, ismi kimse bu arada. Evet, hızlı hızlı devam edelim. Evet, yine burada böyle değişik kendi çapında bir yabancı arkadaşımızın yaptığı bir çiftlik. Bu da saman balyasından farklı bir şey yapmış yani kendince. Bence dediğim gibi yani herkesin bir de herkesin zevki yani her çiftlik herkes beğenmeyebilir yani herkesin zevki, tabii ki zevkler tartışılmaz. Evet, bu da böyle bir çiftlik arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Evet, bu da yani bence güzel olmuş ama bir eksiklik varmış gibi yani. Çünkü bir renklendirme gerek buna aslında. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Bu tarla olduğu için yani buraya başka bir şey ektiğinizde bu çok fazla güzel gözükmeyebilir. Yani şu an buğday olduğu için güzel görünüyor ama sen buraya bir domates veya pap şey eksen bu saçma sapan bir şey gözükür bence. Tahminim yani. Ama kenardaki detaylar yani gayet şık, güzel olmuş bence. Evet, buna diyeceğimiz bunlar. Devam ediyorum. Evet, burada ya bu çok güzel olmuş ya. Bu harbiden de güzel olmuş ya. Yani kalitesi, görüntü kalitesi iyi değil ama gerçekten yani süper olmuş bence ya. Yani burada erkek kıza çiçek veriyor.
Süper olmuş. Harbiden de eline emeğine sağlık. Bak bunu da yapabilirsiniz bence. Gayet güzel olmuş. Dediğim gibi elmas harcamadan 10 numara 5 yıldız olmuş bence. Evet, devam edelim. Evet, burada yine böyle küçük bir detay var arkadaşlar. Yani çiftliğin her tarafını çekmemiş ama böyle güzel bir atlardan köşeye bir dekoru yapmış arkadaşlar. Evet, bu son çiftliğimizde arkadaşlar. Bunun gibi çok çiftlik var ama onları toparlayıp sizlere göstermek tabi zaman alan bir şey. İlerleyen günlerde tekrar böyle bir tasarımlı video yapacağız arkadaşlar. Evet, her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.